Başkanım hayırlı olsun. Ali Naci Küçük, Hürriyet Gazetesi. Bu taraftayım başkanım. Başkanım hayırlı olsun öncelikle. Transferler için imza törenindeyiz ama belki hızlı bir giriş olacak. Geçtiğimiz hafta sonu gerçekten Galatasaray için iyi bir derbi yaşandı. Güzel bir sonuç oldu. Fakat maç öncesinde yaşananlar, sonrasında yaşananlar gerçekten birçok kişiyi rahatsız etmiş durumda. Galatasaray Kulüp Başkanı'nın ezeli rakibinin stadyumuna kimlik kontrolünden geçerek stada alınması, sağlık çalışanı adı altında belki de 1500-2000 kişinin locaya sadece bir şifreyle alınması ve daha sonrasında da Fenerbahçe Kulübü'nün Galatasaray'ı hedef alan açıklamaları. Bu konuda neler söylemek istersiniz başkanım? Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Şimdi ben öncelikle unutuyor tabii insan. Ahmet Keskin Kılıç hocamız altyapıdan vefat etti. Önce bütün ailesine, sevenlere ve Galatasaray camiasına başsağlığı diliyorum. Unutulmaz bir insan. Allah rahmet eylesin. İkinci olarak millet nasılsa bir gırgır geçiyor. İlla herhalde Pera nüfusuna kayıtlı olmak gerekiyor. Ben Antepliyim. Bununla da övünç duyarım. Ben Giresunlu da olsam övünç duyarım. Rizeli de olsam. Taş atmıyorum tabii. Yani ben bu ülkemden onur duyuyorum. Türklüğümle onur duyuyorum. Türkiye'de olmaktan onur duyuyorum. Antepli olmaktan da ayrıca onur duyuyorum. Galatasaraylı olmak gibi. Ve 100. yılı kutlandı. Antep'in dün. Katılamadım tabii törene Covid nedeniyle. Ben milli mücadelenin ateşini yakan ve atamızın nüfusuna kayıtlı olduğu Gaziantep'li hemşerilerimi, ki bizim atalarımızla çarpıştı çeteler halinde, taş üstünde taş kalmadı, tek başına mücadele etti. Benim göbek adım da Şahin'dir. Antep Savaşı'ndan mütevellit. Birçoğumuzun da adı Şahin'dir, Karayılan'dır. Buradan bütün hemşerilerime, bütün atalarımıza, rahmetli olan şehitlerimize tekrar rahmet diliyorum, saygıyla anıyorum bu vesileyle. Sevgili Ali Naci'nin dediği soruya gelirsek, yani dün ben de şaşırdım. Sevgili Neşet Ertaş'ın, Bozkır'ın tezenesinin dediği gibi, yani yazımızı kışa çevirmeye çalıştılar dün. Yani er meydanına çıkıp, ki 600 yıllık bir Kırkpınar geleneğimiz de var. Mağlup olmak da bir onurdur. Önemli olan oraya çıkmak. Mağlubiyeti kabul etmek de bir onurlu davranıştır. 21 yıldır biz o sahada mağlup olduk. 21 yıl.
Ve VAR geldiğinden beri mağlup olmuyoruz. Ben burada yani VAR gel VAR yokken siz hile yapıyordunuz, ofsaytlarınız verilmiyordu, bizi yendiniz demek istemiyorum. Helal olsun. Bizi 21 yıl yendiler. Kim? Bizi yendiği için yücelir. Bize yenildiği için bu kadar algı değiştirmeye çalışmak yine bizi yüceltir. Bizim ne kadar değerli bir rakip olduğumuzu gösterir. Ben bu bağlamda Fenerbahçe yönetimine, bakın dikkat edin, camiası demiyorum. Onun camiası benim kardeşimdir. Daha önce 1000 kere dedim, annemdir, babamdır, dayımdır, yakın arkadaşım. Asla laf söylemem camialarına. Fakat yönetimlerinin bu tavırlarını ben hoş karşılamadım. Açık konuşayım. Hakem maça etki etti deniyor. Galatasaray işte golümüzü vermedi. Ya kabul ediyorum. Golünüzü verdi, kale arkası kamerasını kabul etti, verdi. Kaç kaç olacak? 1-1. Ya daha maçın kaçıncı dakikası? Sen penaltıyı vermedin sayın hakem. Kırmızı kartı vermedin. Sonra bir tane daha kırmızı kartı, bir tane daha penaltıyı vermedin. Onları verseydin ne olacaktı? Hayır, soruyorum. Madem ki hakem etkiledi. Madem ki hakem sonucu etki etti. Peki hakemin etki ettiği 4 tane bizim lehimize pozisyon var. Onlardan bahsedersen ben mutlu olurum. Bizim bir oyuncumuza da sarı kart vermeliydi, vermedi. Ama neticeye etki etmedi bence. Ya offside, offside, offside çizgisinden verilir. 10 santimmiş. Kol neredeymiş? Bilmem ya, Allah aşkına yapmayın ya. Tam tersine offside'ı verseydi yer yerinden oynamalıydı. Ama biz buna rağmen bozmadık. Benim tek bir bugüne kadar bizim sahamızda bizi yenip gittiler. Tek bir olayımız yok. Voleybol maçında kız erkek bizim sahamızda bizi yendiler. Kayıtlara bakın. Sevgili başkanları geliyor benim yanımda alkışlıyor. Tek laf eden oldu mu? Tam tersine bana geldi sevgili Ali Koç. İsim vermek durumundayım çünkü diğerleri yapmadı. Fenerbahçe yönetiminde Türkiye'nin de yetiştirdiği çok değerli insanlar var. Ben hicap duyarım. Fenerbahçe'nin aleyhine konuşmam. Utanırım. Benim çünkü arkadaşlarım, yakın akrabalarım var. Ben nasıl onlara laf atarım? Geldi ve demiş ben duymadım. Benim bir huyum var arkadaşlar. Onu da açıklayacağım Ali Naci. Belki birçok arkadaşımızın soracağı sorular. Özür dilerim.
Baştan başlamak durumundayım. Ben stada biz girerken hep beraber gittik. Stat'tan bizi öyle durdurup üstümüzü arama, dur giremezsin diye bir şey olmadı. Sadece şu acemiliği yaptı oradaki görevli. Efendim buyurun listeye bakabilirim dedi. Ne listesi dedim sertçe. Gelin arkadaşlar dedim. Bekledim. Orada durma sebebim o. Yusuf Bey de durdu. Abdurrahim Bey ayrı yerden girdi. Tek tek 25-30 kişi, kaç kişiydi?
29 kişi.
29 kişi. Niye 29 olduğunu da söyleyeceğim. Niye 30 değil? Tek tek bekledim. Ben her zaman bunu yaparım. Bütün sadece Fenerbahçe özel değil. Kayseri'ye de gitsek şeye de görmezsiniz tabii kamera. Ben tek tek beklerim herkesin girmesi için, olay çıkmasın. Herkes girdi, ben de asansöre yürüdüm. Ama çok kırıldım. Oradaki görevliler ya neden biliyor musunuz? Ben girdiğimde kıyamet kopardı. Sol tarafta bir bölüm çoluk çocuk ki ne güzel inşallah hep öyle olur. Kız, bayan ellerinde bayraklar, rakip takım bayrakları. Saygı duyarım o bayrağa da. Maça giriyor. Bu ne ya dedim. Biz dedikodular duyduk çünkü. Bir iki gün önce yazı yazdık resmi. Bizim de duyumlar geliyor. Sözlü de söyledik. Bu sağlık çalışanı adı altında stada seyirci sokulacakmış. Bunu yapmayın. Yapacaksanız iki takıma eşit yapın dedik. Dedik. Sözlü dedik. Yetmedi. Yazı yazdık. Valiliğe de bilgi verdik. Aynı yazıyı ilettik. Şimdi bir baktım ki ana baba günü stat. Kapıda onlarca araba, yüzlerce insan bekliyor. Bekliyor da biz girmeden maça yarım saat kala gittik. Ya arkadaşlar dedim ki bu arkadaşlar sağlık çalışanı mı dedim. Ya hiçbiri sağlık çalışanına benzemiyor. Bugün sağlık çalışanları bu Covid'in kahramanları hangi takımı tutarlarsa tutsun başımın tacı. Ben burada demagoji yapmıyorum. Emniyet çalışanları da öyle. İki kahraman oldu bu Covid sürecinde. Ben değil. Sağlık çalışanları, emniyet çalışanları. 1000 kişi girsin hiç aldırmam. Ama eşit girsin. Eğer tezahürat yapılacaksa. Ki tezahürat yaptılar. Değerli arkadaşlar. Çok ağır tezahüratlar yaptılar. Daha önce biz duyduk bunu. Duyduk. Sayın Teknik Direktörümüz Fatih Terim'e ismen ve Galatasaray'a ağır küfürler olduğunu duyduk. Ben burada arkadaşlar Sayın Bakan'ı aradım. Telefon ettim. Sağ olsun. Hemen cevap verdi. O da şaşırdı. Sayın Bakanımızın burada hiçbir dahli yok. Görevlilere talimat verdi. Sayın Mehmet Bakan akabinde beni aradı.
Spor Genel Müdürü. Başkanım dedi 20 izin vermiştik. Yani 20 Fenerbahçe, 20 Galatasaray, 20 TFF. Ama dedi arada tabii sayın vekil. Dedim hiç problem. Gelebilir. Sayın vekillerimiz, onların tanıdıkları, emniyet, güvenlik görevlerinden gelebilir dedik. Biz buna asla bakmayız. Ama rakip takımla bizim eşit girmemiz gerek. Bu dedi 30'ar yapalım. Okey dedik ama bizim 10 kişi gitti dedi. Çünkü Yusuf Bey aramışlar, 20 kişi demişler. Biz 10 kişiyi gönderdik. Tekrar Yusuf Bey buyurun dönün dedi. Dönebilen 29 kişi. Yani biz 31, 30 olmadı giren sayısı. Biz onu say dedim görevliye. Gel say dedim. Ama benim tarafımda say. İçeri almadığını almama diye bir şey yapamazlar. Üstümü kimse arayamaz arkadaşlar. Ben devlete karşı geldiğimden değil. Oradaki kim o görevli ki benim üstümü arıyor? Ama orada bizi beklettiler. Tek tek saydı 29 kişi. Biz bu kadardan sorumluyuz. Bu 29 kişiden de rahatsız oldular. Şimdi devam ediyor. Maç bitti. Allah'a şükürler olsun. Yendik. Takımımız sanal olarak gitti, alkışladı. Voleybol maçını hatırlayın. Voleybol kız ve erkek voleybolda biz kendi sahamızda yenildik. Kendileri dakikalarca alkışladılar. Biz müsaade ettik. Hatta çektik gittik. Çünkü yenilgiye katılmak da bir karakter gerektirir. Bizim haksız yapıldığında Yıldırım Beyazıt'ın nasıl zehir içip o acıya dayanamadığını da biliyoruz. Biz yenilgilerimizden dersler de çıkarttık. İnebahtı'dan diğer yenilgilerimiz ve hep muzaffer kaldık. Ve yenilgiyi de kabul ettik Birinci Dünya Savaşı'nda. Şimdi değerli arkadaşlar, böyle bir milletten geliyoruz, o anlamda söylüyorum. Şimdi gelmiş Ali Bey, bana şunu dediğini hatırlıyorum. Ya başkanım bu ayıp bu yapılanlar. Dönmedim. Yalnız şöyle baktım. Yani ben iyi görmedim durumu. Şimdi Ali Bey benim antipati duyduğum bir insan değildir. Çok köklü bir ailesi var, değerli bir ailesi var Türk ekonomisi. Kendisi de iyi bir insandır. Ben saatlerce oturdum. Ama orada bambaşka bir hale bürünüyor. Bambaşka. Tek başına stat güvenlik amiri gibi herkesi ayar vermiyor. Bizim yöneticiler de yani ben orada ne yapıyor ki? Sanal olarak alkışlıyor. Ben de alkışladım kendi takımımı ve her zaman yaptığım gibi. Ben başkan değilken de bekliyordum. En son oyuncum ve en son personel içeri girmeden çekilmedim orada.
Herkes içeri girdi. Herkes içeri girdi. Bizim arkadaşlar bana başkanım geçelim dedi. Bu arada Ali Bey de öyle diyormuş. Vallahi ben bunları duymuyorum. Sinkaflı laflar etmiş diyorlar. Ben duymadım. İyi ki de duymamışım. İyi ki de duymamışım. Ben Antepliyim. Yani bundan tehdit anlamında söylemiyorum. Karakterimi biliyorum. Tepki veririm. Ciddi tepki veririm. Ama inşallah kendisi açıklama yapar. Ben küfrettiğine inanmak istemiyorum. Bana değil. Bir takım emniyet mensuplarına korumaları etmiş. Şimdi oradan geçtik, bekledik. Sonra Abdurrahim Bey'e demiş. Yani orada tek başına niye yapıyorsun sevgili Ali? Ne gerek var? Kabul et kardeşim ya. Sen stat güvenlik amiri değilsin. Bırak emniyet işini yapsın. Nitekim güvenlik dedi çıktı. Bir de üstüne Allah etmesin Abdurrahim Bey'e. Neredeyse. Olabilir her şey. Bıçak taşı her şey olabilir. Neyse. Bunu geçelim. Yani gerçek bu. Daha gerekirse açıklama yaparım. Ama ben karşı takımı rencide etmem.